Günde 1000 kişi ölüyor. İngilizler evde kapanmış durumdalar. Genç de olsa can candır yani. Hani bu ve bak genç insanlar da ölüyor. Ben sana da tavsiye etmem yani. Hadi eller havaya diye atlamanı.
Yok yok, ben öyle düşünüyorum. Hayır, ben gerçekten şu anda hani şimdi şey yapıyoruz, yani abartıyorum şu anda tabii ama eğer Temmuz ayında dediğim gibi açıldığı anda, her şey normale döndüğü anda uçuşlar açılıyor ve Ibiza'ya gidiliyor. İşte Burning Man zaten Ekim ayında yapılıyor, Ekim sonunda yapılıyor. Eğer bunlar devam ediliyorsa zaten ben sadece kendi çevrem, kendi yaş grubum olarak konuşuyorum.
Anladım.
Hani bizler mesela hani aa evet evet tamam açıldı, hani bunda bir sıkıntı yok, evet gidelim partileyelim diyecekler. Ama belli bir yaş grubu için belki de daha bunu fazla ciddiye alan insanlar ki hepimiz öyle olmalıyız tabii ki de. Onlar mesela tabii ki de Burning Man'e gitmeyecek veya Ibiza'ya gitmeyecek. Cüneyt Bey, siz Ibiza'ya gelmek ister misiniz? Bir gün ağırlayalım sizi isterseniz burada öğleden beraber.
Ay ben Ibiza'ya geldim zaten Şeyma'cığım. Ben Ibiza'ya gittiğimde sen herhalde lise 2'de falandın yani o sırada, öyle söyleyeyim yani.
Ha, var. Sen daha doğmamışsın.
<laughs> Ibiza'ya ben gitmeye başladığımda.